Herkese yeni bir günden, yeni bir vlogtan merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım inşallah hepiniz iyisinizdir. Evet, Özlem yine arabanın tepesinde. Şimdi bugün sizlere bu yoğun tempomu sizleri de yanımda taşıyacağım ki görün ne kadar çok yoğunum ve evimde hiç oturmaya vaktim yok. Sabah ne yaptık? 6.30'da kalktık. Çocukları hazırladım, okula bıraktım, geldim. 8 çeyrek 20 geçe falan evdeydim. Evleri inanın hiç toparlayamadım. Toparlayacaktım ama toparlayamadım. Çünkü o ara böyle bir iki böyle kağıt işlerim vardı. Onları hallettim. Akabinde bir telefon görüşme yapmam gerekiyordu. Onu yaptım. Ondan sonra üstümü başımı değiştirdim. Ve şimdi ne yapıyoruz? Önce bir çiçekçiye uğrayacağız. Bir iki çiçek almam lazım. Daha sonra markete uğrayacağız. Çikolata almam lazım. Bugün doktor randevum var. Doktorcuğuma giderken bayram münasebetiyle eli boş gitmek istemiyorum. Çiçek ve çikolata götürmek istiyorum. Çünkü benim için çok değerli bir doktor gerçekten kendisi. Akabinde oradan çıktıktan sonra aynen öyle. Öncesinden tabii uğramam gereken bir yer daha var. Oradan doktor randevuma gideceğim. 12'den saat 1 gibi oradan çıkarım büyük ihtimalle. Ömer Halis'i alacağım. Daha sonra annemle annemin arkadaşına gideceğiz. Onlar gerçi sabah kahvaltıya gidecekmişler. Bana da demin haber verdiler ama dedim benim dedim vaktim yok maalesef. Ama dedim döndüğümde hala orada olursanız işte 1.30 gibi falan dedim ben gelmiş olurum. O saatlerde dedim hala dedim Fatma yenge'de olursanız dedim uğrarım inşallah dedim. Öyle bakalım, saat şu an 9.25. Yemin ola kimse 2 saattir parka giremedi arkamdaki. Tövbe estağfurullah. Her neyse şimdi çıkalım. Şu çiçeklerimizi bir alalım. Ondan sonra diğer işlerimizi halledip doktora doğru gidelim. Hadi bakalım. Evet, geldik bakalım çiçekçiye. Morgen. Oh, die sehen ja so schön aus. Evet, çiçekleri hallettik. Şimdi sıra çikolata. Çikolataları da alalım. Ondan sonra vın. <laughs> Hemen bir arkadaşa uğrayacağım. Onunla bir iki işimiz var böyle telefon. Onları halledip oraya bir de bir kahve içerim. Ondan sonra doktora. Evet canlarım benim. Doktor randevusundan çıktık. Mikail'i aldım. Fatma yengeye gidemedim. <laughs> Çünkü hiçbir şey planladığım gibi olmuyor. Gerçekten neyi planlarsanız planlayın hiçbir şey planladığınız gibi olmuyor.
Bu herkes bir yere gitmiyoruz. Nereye gitsin? Yarın anne bir yere gidiyor mu kızım?
Evet.
Nereye?
Ha, Büyükham'a gitmeyi düşünüyoruz.
Yarın.
Evet.
Öğleden sonra. Ha, öğleden sonra gideceğiz.
Bilmiyorum kaçta.
Ben büyük ama ben çalışıyorum sabahtan.
Neyse bakalım. Mikail'i aldım.
Tamam, öğleden sonradır o zaman.
Öğleden sonra sabahtan evde.
Akşama doğrudur bilmiyorum.
Ve dondurma. Neyse nerede kalmıştık?
Zamanı varsa evde Beraber dikersiniz araba.
Dondurma aldım.
Al.
İnanılmaz güzel bir hava var.
Kahvaltı hazırlarım ben.
Al.
Güzel bir hava var.
Çorbayı mı?
Dondurma aldım, buraya geldim ama şimdi ne yapacakmışız? Şimdi <laughs> neydi? İlkay ablaya gidecekmişiz bayramlamaya.
İlkay ablaya gideceğiz.
Abi Türkiye'ye gideceğiz yani.
Bayramlaşma yani. Yarın değil oğlum ama çok az kaldı Ömer.
Ben de geleceğim diyorum da şey diyor.
Ben de çok heyecanlıyım.
Gerçekten biz de
<laughs>
Ben de yiyeceğim şimdi.
gidiyoruz diyor.
Şu anne seninki. Altında seninki başka olacaktı ama Ömer seninkini aldı. O da sana kaldı.
Gülşen nerede kızım?
Okulda. Evet sevgili takipçi kankalarım, İlkay ablalarda yaklaşık 1,5 saate yakın falan oturduk. Bayağı güzel hoş sohbetlerimizi yaptık. Kahvelerimizi içtik, <laughs> lokmalarımızı yedik ve ben eve geldim. Hızlı bir şekilde mutfağa girdim. Bulaşık makinem hiç güzel yıkamamış. Bütün bulaşık makinesini çıkardım. Elimde yıkadım. O ara yemek yapmaya da başladım. O ara evleri de komple süpürdüm, toz aldım. En son şurada bez kaldıydı. Dur bir dakika. Buranın tozunu aldıydım. Evleri güzel süpürdüm. Her yerleri şöyle bir onardım. Bayram süslerimizi kaldırdım. Birazdan bu ışıkları da perdeyi takacağım. Hava güzeldi. Oraya nevresimlerimi yıkadım. Onları astım. Buraları da süpürdüm. Oraları da <laughs> neyse. Buraya bir yemek yaptık. Şimdi diyeceksiniz ki neden bunun üstünde <laughs> battaniye var? Çünkü bir saniye şöyle yapayım. Pupum. Ve bakın tavukları haşladım. Tavukları haşladığım suyla suyu pilava ilave ettim. Pirinçlere. Şimdi bayağıdır böyle bekliyorlar ve güzel şiştiler. Yanına cacık yapacağım. Soğan doğrarım büyük ihtimalle. Bu bizim böyle bir akşam yemeğimiz oldu. Durun şöyle de ekran kaydı alayım. Vallahi ne yaptım? Çok basit, normal. Pirinçleri kavurdum azıcık tereyağıyla. Daha sonra suyunu ilave ettikten sonra da tavukları üzerine koydum. Altını kıstım. Tamamen kısık ayarda pişti ama lapa oldu. Niye öyle oldu? Hayatımda ilk defa pilavım lapa oldu. Yani suyunu falan da fazla koymadım. Ama bilmiyorum yani içindeki yani şehriye olmadığı için mi öyle oldu? Anlayamadım ama lapa oldu. Neyse olsun. Mikail'i bekliyoruz. Mikail gelsin. Ondan sonra soframızı kuracağız. Ay her yerler ne kadar, ay birileri taşınıyor galiba. Her yerler cıvıl cıvıl. Gerçekten hava bugün çok güzeldi. İnanılmaz güzeldi. Aslında şu an yine böyle bir kahve içsem. Bugün 4. <laughs> kahvemi içeceğim galiba. Yemek öncesi bir kahve mi içsem diyorum. Ama bu sefer kahve içersem yemek yiyemem. Ay bilmiyorum, böyle ikilemde kaldım.
Neyse. Böyle bakalım, Mikail bekliyorum şimdi sofrayı kurmak için. Bahçede köşeme geçeyim. Bu köşeyi ben gibi özleyenler <laughs> var mı? Vallahi ben çok özledim. Artık iyice bir yaz gelsin. Şu bahçeyi şöyle bir şenlendirelim. Var bakayım burayla alakalı yine aklımda böyle bir planlar, projeler. Zaten her yer böyle bir yeşillendi. Böyle bir cıvıl cıvıl oldu. Sadece rengarenk çiçeklerim eksik. Ama çiçekleri izine gittikten ve geldikten sonra mı yapsam yoksa gitmeden mi yapsam, onda bir kararsız kaldım. Onu bilmiyorum sadece. Bakalım önümüzdeki günlerde havalar yine böyle güzel olur. Böyle uygun dikme çiçekleri bulabilirsem alırım. Çünkü gitmemize daha yani 2 ay var. Evet. Ya da 1,5 ay. Her neyse, görüyorsunuz böyle bütün günüm dışarıda, oradan oraya, oradan oraya. İşte bir, o şu saatte o çocuğu al gel. Ondan sonra git öbür çocuğu al. Ondan sonra gel öbür <laughs> çocuğu al gel derken inanın akşam oluyor. Hiç böyle video çekme vaktim, fırsatım olmuyor. Ama bir gün ara verdiğimde inanılmaz bir <laughs> şekilde, çok yoğun bir şekilde mesajlar alıyorum. Özlem bir şey mi oldu? İşte sen bir gün ara verince seni çok merak ediyorum. Özlem umarım inşallah iyisindir. İşte ne bileyim 2 gündür video atmıyorsun diye hep böyle merakta kalıyorsunuz. O yüzden böyle 3 gündür günübirlik videolar çekip sizlere atıp yetiştirmeye çalışıyorum. Ama görüyorsunuz yani bugün hani bütün günüm hep dışarıdaydı ve gittiğim yerlerde video çekmeye müsait olmayan yerler. Ya şimdi doktorumu size çekemem. Ondan sonra ne bileyim çocuğu okuldan aldım. Geldim. Gerçi şeyde video çekmedim. Ona çok üzüldüm. Özgeler çekmişti. Belki o kısmı koyabilirdim ama İlkay ablalarda çekmeyi unuttum. Daha bugün aslında bayramlaşmaya gidemediğimiz iki çok sevdiğimiz büyüğümüz daha var. Her bayram mutlaka, hatta ben aslında bayramın ilk günü onlara giderim. Kıymet yenge ile Ayhan amcama, bir de Hatice yenge ile <laughs> Metin abiye. Mutlaka ve mutlaka bayramlamadan asla yani o bayramı es geçmem. Ama bu yıl <laughs> maalesef bayramın 3. günü oldu ve biz hala daha yani gidemedim. Bugün 6'dan 7'den sonra gideriz diye konuştuk. Özge ile anlaştık ama yok, benim işlerim bitmedi. Şimdi birkaç gündür sürekli böyle dışarılardayım. İşte oraya koştur, buraya koştur, oraya git, şuraya git. Bayram geziyordum vesaire derken eve geç geliyoruz. Bu sefer ben de yorgun oluyorum. Evde 2 gündür iş yapmadım açıkçası. Yani ev battı. <laughs> Ev böyle bomba patlamış gibiydi. O yüzden Özge dedim ki ben şimdi yarın da yine hep dışarıda olacağız.
Nasıl anlatayım? Sabahtan randevularım var. Öğlen işte Mikail alacağım. Saat 3'te Mikail'in doktor randevusu var. Oradan geleceğiz. Ondan sonra akşam Selma ablaya, Gladbach'e Selma ablaya gidelim diye anlaşmışlar. Annem Selma ablayı aramış. Oraya gidelim. Çünkü o da bekliyor bizi mutlaka bayramlarda. Oraya gideceğiz. Bu sefer ben yine evde <laughs> temizlik yapamayacağım. Yine evimde oturup evimle ilgilenemeyeceğim. O yüzden dedim ki Özge, artık dedim şeyleri de dedim yarın öğlen hani hallederiz. Öyle bilmiyorum ya da aslında belki birazdan da gidebilirim. Bilmiyorum. Yani saat 8'den 9'dan sonra da gidilebilir aslında ama bilmiyorum bakalım. Onların da şu an misafirleri var. Ben de şu akşam yemeğini bir yiyelim, çocuklarla bir halledelim. Onları bir yatırayım. Olmadı babaları müsaitse onları onların çocukların yanına çağırırım. Bakarsınız diğerlerini de bu akşam yine halletmiş olurum. Bilemiyorum işte, bakacağız. <laughs> Bakacağız. Aynen, çünkü yarın hiç vaktim olmayacak onlara gitmeye. Gerçi gidersek de böyle yarımşar saat gideceğiz dedik. Ama işte Mikail'in saat öğlen 3'te. Ay bu ara ben her şeyi o kadar çok birbirine karıştırıyorum ki anlatamam size. <laughs> Her neyse ama enerjik full yani. Öyle. Yine ne kadar çok konuştuğum bir video oldu. İşte birazdan daha ne yapacağım hemen onları da söyleyeyim. Daha çocuk odasını hiç toparlamadım. Yatak odamda çamaşırlar var. Çamaşırları en son halledeceğim. Önce bir banyoları silmem lazım. Banyoları elden geçireyim çünkü 2 gündür silmedim. Önce banyoları halledeceğim. Daha sonra çocuk odasına gireceğim. Yok, ben bu akşam hiçbir yere gidemem arkadaş. Çocuk odasını full halledeceğim. Ondan sonra odamda bir makinelik çamaşır var. Onları katlayacağım. Yerlerini yerleştireceğim derken zaten gece saat 10 falan olur yani. Öyle. Ama ben seviyorum bu yoğunluğu. Bu arada geçen hafta hiç boks derslerine gitmedik. Bir kere gittik. O da Ömer Halis'le. Şimdi bu hafta da henüz daha gidemedik bayram münasebetiyle. İlk gün annemlerdeydik. Bayağı kalabalıktık. İkinci gün dedemlerdeydik. Bayağı kalabalıktık. Bugün üçüncü gün. Bugün de Mikail gitmek istemedi. Çok yorgunum dedi. Benim de işime geldi. Yalan değil. İşime geldi. Neden işime geldi? Çünkü evde temizlik yapmam gerekiyordu. İyi oldu yani, bayağı böyle mutfağı, işte salonumu, holleri falan böyle derin derin temizlemiş oldum. Dediğim gibi bir banyoyla çocuk odası kaldı. Yarın Selma <laughs> ablaya gideceğiz. Gidemeyeceğim. Neyse dedim, bu hafta dedim bu akşam gezmelerini bir halledelim. Ondan sonra artık full bir şekilde akşam bende misafirlik bitti. Yani ne çağırabilirim ne bir yere gidebilirim. Çünkü full hızlı ve tempoyla boks derslerimize devam etmemiz lazım. O kadar para <laughs> veriyoruz oralara. Yani aylık 90 euro çekiliyor benden. O yüzden oraları madem o kadar para veriyoruz gitmemiz lazım yani hakkını vererek. Öyle.
Öyle canlarım benim. Yani tüm anlatacaklarım bu kadar. Ay ne kadar çok konuşacağım, anlatacağım şey varmış. Aslında bir canlı yayın yapsak. Annemler dün gece canlı yayın <laughs> yapmışlar. Herkes diyor seni soruyor diyor. Herkes Özlem nerede, Özlem nerede? Ya ben hepinizin güzel kalbinden öperim. Gerçekten hepinizi çok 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 seviyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Ben de iyi ki böyle bir mecradayım. Sizleri şahsi olarak hiçbirinizi görmüş tanımamış olabilirim ama yorumlardan, isimlerinizden dolayı hepinizi biliyorum. Böyle bakalım. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik. Soframa daha henüz ortada duruyor çünkü Mikael daha henüz bitiremedi. Bunlar da burada sallanıyorlar böyle. Her neyse, demin dışarı çıktığımda üzüm bağım böyle dikkatimi çekti. Yine bu sene çok güzel bağ verecek belli yani. Çok da güzel filizlenmeye başlamışlar, çıkmaya başlamışlar. Her neyse, böyle bakalım. Mikael karnını doyurana kadar ben de dedim ki sevgili takipçi kankalarıma böyle yeşilliklerimle vedamı yapayım.
Bir kuş benim sütüyü satayım.
Ay burası yalnız acayip uzamış ha. Ama ben bunu buradan koparılmasını istemiyorum.
Neden?
Ne güzel ağaç gibi yeşillik var. Kesmeyeceğim ben bunu bu sefer.
Kesme o zaman.
Vallahi kesmeyeceğim. Güzel duruyor çünkü. <laughs> Gayet güzel, hoş duruyor.
Anne onları büyüsün bacım.
Buraya şey yasarız.
Çiçek.
Hayır.
Işık. Sen.
Ya bir dur be.
Işık. Işık.
Nazar boncuğu. Çok güzel görünüyor. Neyse bakalım böyle Ömer Halis, Ömer Halis. Neyse benden bizden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyifle dinlediğiniz bir sohbet olmuştur. İzlediğiniz bir vlog diyemiyorum çünkü vlog değil ama izlediğiniz ve dinlediğiniz bir sohbet olmuştur diyorum ve buradan sizlere veda ediyorum. Kendinize bakın, Allah'a emanet olun ve hoşçakalın.
Görüşürüz.